Video. Kral F.
Efendi gibi haddini bile.
Kral FM'de 2010 yılında en sevilen 20 şarkı. 20 numara.
Merhaba, ben Demet Akalın. Bütün kralcıların yeni yılını kutluyorum. Herkese iyi seneler.
Gidiyorum şimdi elimde çanta, tüm bağlantımı kestim.
19 numara.
Merhaba sevgili kralcılar, ben Toygar Işıklı. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyor. Hepinize önce sağlık, sonra huzur, sonra da bol kazançlı bir yıl diliyorum.
Hayatının kitabı mutluluksa sar dünyaları mırıldanıyorsan, deniz görmeden yaşayamıyorsan, sen eşittir ben demek.
18 numara.
Olsun be güzelim olsun, aşkın sağ solu belli olmaz. Ben aklımı senle bozdum hiç kimseyle.
17 numara.
Sevgili gönül dostlarım, hayat devam ediyor, tüm güzellikler ve ümitler bizi bekliyor. Her yeni yılın içinde aradığımız mutluluğu bulabilmek için birbirimizi sevelim, sayalım, hoş görelim ve anlayabilelim. Yeni yılda herkesin gönlünce olmasını dilerken en candan sevgi ve saygılarımla berhudar olun.
16 numara.
Dokuz mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık.
15 numara.
Ben yazdım kadere hüznü perişanı, sonu gelmez yine de bitemez.
14 numara.
Evlendiğin adam seni benim gibi Ya Rabbi duy duyur sesimi, anlamıyor kimsesizliği.
13 numara. 12 numara.
Merhabalar, ben Soner Sarıkabadayı. 2010 yılı boyunca Kral FM ve Kral TV'de iletişimimde gördüğüm bütün nezaket için çok teşekkür ederim öncelikle bütün ekibe ve çalışanlarımıza.
2 2 10. Pil yüzdesi, 33.
Onun ardından da 2010'da Kral TV ve Kral FM'den gerçekten takip ettiğiniz için, ilgi, alaka gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. İnşallah 2011 yılının 2010 yılından daha da olumlu, daha da güzel geçeceğine inanıyorum. Bütün vatanımız, milletimiz için hayırlı ve uğurlu olsun. Bunu dilerim gönlümden. Çok teşekkürler. Saygılar.
Aramadığım yer kalmıyor seni sabahtan yatana kadar.
11 numara.
Sevgili kralcılar, ben Cengiz Kurtoğlu. Ülkemiz adına ve dünya insanları adına sağlık, mutluluk dolu bir yaşam idamesi diliyorum. Her şey bu güzelliklerle yarınlara taşınsın. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sessizce ağladım, kimseler, kimseler görmeden.
Kral FM'de 2010 yılında en sevilen 10 şarkı. 10 numara.
Peki o zaman beni neden karanlıkta bırak?
9 numara.
Ben Sinan Özen. Kral Radyo'dan sevgiler gönderiyorum. 2010'un kötülükleri geride bırakmasını, 2011'in bütün güzellikleri hepimizin önünde sunmasını diliyorum.
Ol bende kağıt ya beni.
Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Mutlu yıllar diliyorum.
Seni çok ama çok ama çok seviyorum, seviyorum.
8 numara.
Yıktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin.
7 numara.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
6 numara.
Sana ait bütünüm, senindir özüm. Kimseyi görmüyor inan ki gözüm.
5 numara.
Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk.
4 numara.
Efendim, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Ferdi Tayfur. Herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yeni yılda bütün insanlığa barış, huzur ve sağlık diliyorum. Kavgasız bir dünya diliyorum.
4 dakika 30.
Herkesin iş bulmasını diliyorum.
Pil yüzdesi, 33.
İşsiz insan kalsın istemiyorum. Aç insan kalsın istemiyorum. Açıkta insan kalsın istemiyorum. Soğukta insanların titremelerini görmek bana ıstırap veriyor. İnşallah bir daha görmeyin bunları. Çok çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlık ve başarılar diliyorum.
Ben her gece sessiz sessiz ağlamasam uyuyamam.
3 numara.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara, azıcık zamanından ayır.
2 numara.
Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim.
Kral FM'de 2010 yılında en sevilen şarkı.
2010 benim için çok zirvede geçti. Yani ayıptır söylemesi, hakikaten çok dolu dolu geçti. Ve MÜYAP tarafından en çok satan albüm ödülünü aldık. Bizim rütbemiz de o. Yani hani şeye benzer hocam. Koşarsınız, koşu sonunda bir madalya alırsınız. Bizim madalyamız da bunlar. En çok satan albüm ödülünü aldık. En çok konser yapan ve en çok seyirciye hitap eden ünvanını aldık. Çok seviliyoruz. Ama ben o sevenleri daha önce sevmiştim zaten. Mutlu yıllar diliyorum Türkiye'me. Ama en başta içimdekilerle, yani sizlerle. Ama 7 bölge 7 iklim. O çok önemli bir nüans. Biz ülkemizi karşılıksız sevdik. 7 bölge 7 iklim sevdik. Dolayısıyla en başta insanıyla, akan suyuyla, kayan yıldızıyla, otuyla, itiyle, böceğiyle, her şeyle sevdik. Sevmeye devam edeceğiz. Mutlu yıllar Türkiye'm diyoruz.
1 numara.
Sevdan ile düştüm yaban ellere, dalıp çıktım ateşlere, küllere. Giyin demir çarık gel ardım sıra, dağlara, yollara, çöllere.
7 dakika 15
Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, bul beni.
1 Kral F. 7 dakika.